2009'daki yerel iktidarını kurmak için el ele omuz omuz olacağımızdan benim şüphem yoktu. Ben bu duygularla Deniz kardeşime başarılar diliyorum.
Evet Deniz Bey.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Buraya katılan hem Gaziantep halkına hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar örgütüne çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ali abiye başarılar diliyorum. Az önce de gördüğünüz gibi bazen kamuoyunda spekülasyonlar oluyor diyor. Kongrelerde gerginliktir, şuydu buydu değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir kongresi düğün havasındadır, şenlik havasındadır. İnanıyorum ki bugün buradan çıkacak yeni kadrolar, yeni genç, dinamik yönetim kadrolarıyla partimiz daha bir güçlü ilerleyecektir. Ben de kazansam, Ali abi de kazansa 24 saat ben emrindeyim. Partimin hizmetindeyim. Aynı şekilde arkadaşımın aynı duygularla hareket edeceğine inanıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olsun, kazanan Şahin Bey olsun, kazanan Gaziantep olsun, kazanan Türkiye Cumhuriyet Halkı olsun.
Gündem maddesini okuyorum arkadaşlar. 1. Açılış ve yoklama. 2. Saygı. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Görev getirdiğiniz için hepinizi saygıyla selamlıyor, teşekkür ediyor. Zenci bir toplum yaratmak gayreti içerisindeki bir iktidardır. Dindarlık kisvesi adı altında yolsuzluğu ülke geneline yayan ve buna bağlı olarak yoksulluğu halkı
Yönetim Kurulu olağanüstü seçim için hoş geldiniz diyorum.